Zümra, uçuşa hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi. Bir, iki, üç.
Yes!
Haydi. Huhu. <laughs>
Çok güzel.
Çok mu güzeldi?
Hı hı.
Bu kadar mıydı?
Biraz daha yapabilirim istersen.
Bence de biraz daha yapın. Hadi bir daha.
Hazırım. Anne.
Efendim. Hadi. Hadi koşun çocuklar, koşun koşun. Ertuğ seninki nerede? Sen de skuterını getir. Yusuf. Yusuf. <laughs> Hadi. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Başla. Huhu. Aa, Ertuğ'u çarptık. Hadi devam. Yuhu, harika. Çok güzel.
Biraz daha.
Ay, ay. <laughs> Yavaş.
Biraz daha yapalım. Biraz daha yapabilirim.
Bir daha mı yapacaksınız?
Hadi gel.
Hadi koşalım. Bir, iki, üç. Azra sen ne yiyorsun? Batırdın ortalığı. Ver. Aa, Züleyha terlikleri çıktı. Çabuk terliklerini giy.
Ertuğrul gel buraya, buraya. Dur, gel. Gel. Gelsene. Züleyha terliğin. Hadi gel buraya Ertuğrul.
Hadi Ertuğ. Bir.
İki.
Dur bekle, Ertuğ'u bekle. Ertuğ yapamıyor galiba. Otur Ertuğrul. Otur. Hadi. Azra sen otur kızım.
Tamam.
Heh.
Bir.
Bekle. Aa! <laughs> Azra. <laughs> Nasıl geldin ya? Hadi gel Zümra. <laughs>
Ben de ben, ben, ben yapacağım. Ben bir daha yap.
Tamam bir daha yap hadi.
Ama sen de gel.
Tamam hadi ben de geleyim. Köpeğe bak. Kağıdı yiyecek galiba. Aa, kağıdı yedi. İnanamıyorum. Kağıdı yedi, gördünüz mü? Hadi bir daha.
Gitme.
<laughs> Yavaş.
Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım.
Tamam bir daha yap.
Bir, iki,
Hadi gelin. Bir, iki, üç. Başladı.
üç. Ben, ben kazandık. Biz kazandık.
Siz mi kazandınız?
Biz kazandık. Hadi ben de geleceğim.
Burada bir sürü köpek var. Aa, Azra geliyor, Azra geliyor.
Hadi Birazcık da ben binebilir miyim? Binebilirsin.
Binebilirsin. Zümra Ertuğrul'la beraber yapın. Züleyha da Azra'yla yapsın. Hadi otur Ertuş.
Ben şuraya ben ilk önce ben bineyim.
Otur, poponu koy. Oturacaksın, oturacaksın.
Oturacaksın. Bak böyle otur.
Hadi otur ablanın önüne. Hadi bin. Heh. Evet, aferin.
Benim arkamda
Ayakları kaldırıyoruz. Yarış başladı. <laughs> Ay, yavaş yavaş. <laughs> Ay, aferin size, çok güzeldi.
Ya biz de arkada. Biz kazandık.
Kim kazandı?
Biz buraya kadar geldik.
Oley! Yaşasın. Bay bay. Bay bay yap. Hadi bay bay yap Zümra. Zümra bay bay. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet.
Çok eğlenceliydi. Hadi bir kere daha kay. Görelim.
Allah.
Hadi kay Zümra, kay kay çabuk. Bay bay. Yuhu.